23 yılında toplam 238 bülten ve rapor hazırlandı.
Personeline yönelik CİMER Eğitim ve Bilgilendirme İstiklal Marşımızla başlayacağız. Sizleri Cumhuriyetimizin
Yıllık başvuru sayımız tabii ki her geçen sene daha da artış gösteriyor. Bunun birçok sebebi var. Geçen seneki asıl sebebi malumunuz maalesef yaşamış olduğum depremden kaynaklıydı. 7 milyon, 7 milyon 650 bine yakın başvuru aldık. Tabii bunun çeşitli sebeplerinden bir tanesi de yeni hükümet sistemi açıkçası. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmesiyle beraber vatandaşlarımızın doğrudan başvuru yapmak istediği yer, aklına ilk gelen yer, herhangi bir sıkıntısı olduğu zaman, bir talebi olduğu zaman aklına ilk gelen yer CİMER olduğu için başvuru sayımızın artış gösterdiğini görüyoruz. CİMER'in bir ihbar aracı olarak kullanılmasının önüne geçtik. Bununla alakalı hukuki düzenleme yaptık. Yani artık vatandaşın bir ihbarı söz konusu olduğu zaman, bir suç duyurusu yapmak istediği zaman buna imkan tanımıyoruz. Bunu da yine dediğim gibi hem sistemsel anlamda, teknik anlamda düzenlemesini yaptık 2022 senesinde. Hem de hukuki altyapısını oluşturduk. CİMER artık ihbar başvurusu almıyoruz yaklaşık 2 senedir.
CİMER kullanıcısı olarak yetkilendirilmiş kamu personeline düşen en büyük görev, sorumluluk bu konuda olabildiğince hassasiyet taşıyan bir yaklaşımla size gelen her başvurunun tıpkı sizin bir aile büyüğünüz, bir yakınınız olmuşçasına yakından ilgi ve alaka gösterilerek samimi bir şekilde geciktirilmeden en iyi şekilde aktarılması ve cevaplandırılması için çaba göstermenizdir. Bu itibarla yaptığınız görev hukuken önemli olduğu kadar vicdanen de önem taşıyor. Unutmamak gerekir ki ülkemiz her geçen gün gelişen yapısıyla, modern anlayışıyla, yönetim anlayışıyla her gün yenilemektedir kendisini. Bu yenilemede sizin de katkınız olsun. Kendimizi bu eğitimle yenileyelim. Her hizmet içi eğitimin interaktif bir etkisi vardır.